İzmir'in üzümü gelmiş, Manisa'nın üzümü gelmiş, tezgahta yerini almış. Kolay gelsin, bereketli olsun. Vay Tahsin abi hoş geldin. Tahsin abi. <laughs> Fiyatlar 40 lira.
Normal fiyatlarımız.
Değil mi? Nasıl? Evet. Bitirmişsin ama tezgahta bir şey kalmamış.
Çok şükür Rabbime, alım gücümüz iyi insanlarda.
İyi, iyi, çok güzel abi. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkür ederim efendim, saygılar.
Çavuş abimle söyleşi yapacağım. Başkanım kolay gelsin, bereketli olsun.
Hoş geldin, sefa geldin Ünal kardeşim.
Evet.
Her zaman söylüyorum, sen Yozgat için iyi ki varsın, iyi ki Yozgatlısın.
Evet.
Senin sayende Şefaatli'ye artı bir gelir oldu.
Evet.
Ankara, İstanbul veya Türkiye'nin neresinde olursa olsun Yozgatlı olup, Şefaatli olup, Şefaatli'nin fasulyesine, kavununa, karpuzuna, domatesine, salatalığına sevdalı olanlara bugün yine Kırıkkale'ye aşağı yukarı 800 kilo civarında senin sayende taze fasulyeyi gönderdik.
Evet. Taze fasulye gitti geldi. Aynı kişiler aldı.
Evet, şimdi salatalığımız çıktı, sekili kavunumuz, karpuzumuz çıktı, yerli domatesimiz, biberimiz çıktı.
Ürünler gayrı.
Evet, senin sayende kardeşimiz Mehmet'e de sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet.
Şefaatli yöresine çiftçilik nasıl olur, üreticilik nasıl olur bunları gösterdi.
Evet. Evet.
Mamuller geldi.
Şimdi
Pazarımızın içerisini görüyorsun. Bizim Yozgat'tan gelen aşağı yukarı 16 kamyon pazarcı kardeşlerimiz var.
evet.
Tezgah açan. Onlarda domates, biber, patlıcan yok. Tamamen mamuller yerli ürünü oldu.
Salih abi şöyle bir soru olacak. Şimdi Hamzalı köyünün karşısına deliler çıktı bir de.
Evet.
Deliler köyde. Muhtarım hayırlı işler, bereketli olsun.
Evet. Şimdi atalarımızın meşhur sözleri var.
Evet.
Ünal kardeşim, üzüm üzüme baka baka kararır derler.
Ne, üretsin değil mi?
Evet. Şimdi ne kadar üretirsen, acıklı bir durumlara düştük.
Evet.
Emekliler köylerine gelmeye başlayınca köy üretime tamamen yeniden başladı.
Yoğunlaşmaya başladı. Evet.
Şimdi bir sene, iki sene, üç sene öncesinde şunu şöyle düşün.
Evet. Serkan Baba kolay gelsin.
Köylü ilçeden veya ilden tavuk alıyor, yumurta alıyor, ekmek alıyor, köye gidiyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu tam tersine döndü. Tam tersine döndü, üretime döndü.
Üretime dönük.
Bu da neden? Her zaman söylüyorum. Bu bir lalubali olmak için veya şaka yapmak için değil.
Evet.
Makamda oturanların senin kadar çabası olsa bu memlekete, bu memleket çok farklı olur.
Salih abi.
Teşekkür ediyorum.
Bizim çiftçilerimizin var ya. Ben diyorum ki üreten çiftçi var ya. Ben yukarıya
Düşüyor mu öyle?
<coughs> yaptığım programı da <coughs> Twitter üzerinden Tarım Bakanı'nı, Cumhurbaşkanımızın eşini var ya, etiketleyeyim gönderiyorum abi. Kolay gelsin, bereketli olsun sana.
Allah razı olsun, işin gücün rast gelsin.
Evet arkadaşlar, pazara geldiğimiz zaman buranın da gülü, tezgahın gülü, temiz zepsesi, meyvesi, patatesi, soğan getirir buraya. Biz de Ahmet abine söyleyecek. Ahmet abi bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor Ahmet abi? Perşembe pazarı nasıl?
Allah'a şükürler olsun. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizin gibi güzel insanları görüp zepse şey, patates, soğan fiyatını soracağım. Sarımsak.
Teşekkür ederim. Sarımsağımız Kastamonu.
Evet.
120 lira, 150 lira.
150 lira.
Evet. Soğanımız 10 lira.
10 lira tatlı.
Soğanımız 16 lira.
6 kilosu 16. Evet.
Evet. Ufak patatesimiz 10 lira.
Evet 10 lira. Evet.
İri patatesimiz 16,5 lira.
Evet.
Efendim, tezgahımız böyle.
Adil abi hoş geldin. Latif abi hoş geldin. Evet.
Böyle gidiyor.
Böyle gidiyor abi.
Evet.
Fiyatlar.
Aynen.
Nasıl tüketim nasıl Ahmet abi?
Allah'a şükürler olsun.
İyi değil mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Süper.
Ahmet abi biz de seni çok seviyoruz ya.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun. Kolay gelsin, bereketli olsun abi. Şefaatli pazarındayız. Oo, domatesin güzelliğine bak. Kaç lira kilosu abi? 15 lira.
15 lira abi.
Vallahi güzel, çok güzel domatesin var. Harika bir domates var. Arkadaşlar domatesi görüyorsunuz 15 TL. Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Afiyet olsun abi, cana yer. Allah razı olsun.
Pazar fiyatları normallaşmaya başladı yani.
Başladı değil mi?
Evet, normal.
Yerli ürün de çıkmaya başladı.
Ağır ağır iniyor aşağı.
Evet değil mi?
Benim buğday da bir gitseydi o da
Satarak abi de abi. Latif abi bir daha biçtirdin.
az kaldı. Bir buçuk ton kaldı.
Kaç lira kilosu kaç lira? 15 lira.
15 lira abi, öz sekili dün tarlada bugün burada abi.
Burada karpuz.
Kesmeci abi, karpuz da öz sekili abi 10 lira.
Evet.
Abi
Evet.
Pazarımız çok uygun, çok memnun kaldık.
İstanbul'a göre. İstanbul'un neresinde kalıyorsunuz abi?
İstanbul Çekmeköy'de kalıyorum. Aynen.
Çekmeköy'de tam Anadolu yakasında.
Anadolu yakasındayız, evet.
Şey yakın söylesem. Dudullu tarafı yakın mı?
Dudullu bize yakın, evet. Ben sağlık memuruyum orada.
Yakın değil mi Dudullu?
Buraya aileyi ziyarete geldik.
Orada çok güzel abi. Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Vallahi pazarımız dolu dolu, yemiş O kadar çok güzel ki.
Ben şu nefesi almak yeter değil mi? İstanbul abi, ben gidiyorum İstanbul'a ya.
İstanbul'da yaşanacak gibi değil ama mecbur kalınca işte yaşıyoruz.
İstanbul'a aynen doğru.
Ama senede işte iki kere sıla-i rahim yapıyoruz, en azından gelip görüyoruz işte ailemizi.
Evet. Evet. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Size de çok teşekkür ederim. Bazen oradan takip ediyoruz sizi de.
Dur bir dakika abi. Sen
beğenmeyene garantili bir alana bir bedava abi. Beğenmezse bir alana bir bedava.
sigarayı bırak. Evet. Evet.
Beğenmediğim dediği an hiç getirmesine hiç gerek yok.
Evet.
Şikayet aldığımız an hemen eline tutuşturup gönderiyoruz. Önemli olan müşteri memnuniyeti abi.
Teşekkür ederim abi. Ne aldın hepsi? Abi bir şey almadın mı amcam? Oha.
Manisa'dan geldik de.
Ben Manisa'dan, abi Manisa'dan geldiniz. Çok güzelmiş abi.
Merhabalar.
Konuş abi ama.
Manisa'dan geldik.
Evet. Bugün Perşembe Pazarı'na geldiniz.
Evet.
Nasıl fiyatlar nasıl? Manisa ile buranın arasında.
Gayet güzel.
Güzel.
Çok bir fark yok. Bazı ürünler daha uygun, bazıları daha pahalı. Özellikle vardık, düğürcük aldık.
Yöresele vardınız mı yöresel ürünlere? Oralar nasıl?
Güzel. Yani fiyatlar.
Güzel fiyatları.
Memnunuz yani.
Nasıl memleketimiz güzel değil mi hocam?
Evet, serin.
Sen <laughs> Manisa sıcak mı?
Hava dar. Bizim oralar çok sıcak şu anda.
Evet.
Hem de nemli var.
Evet, evet. Siz hangi köydesiniz abi?
Tatil. Biz Manisa Akhisar'dan geliyoruz.
Kırkaç'tan geliyor. Oralı mısınız, buralı mısınız?
Oralıyız.
Ha Manisalı. Desene hocam, Manisalıyım desene canına yerim.
Evet. Evet, Manisalıyım.
Burada görevlisin.
Biz buraya tatile geldik. Evet, evet.
Tatile geldiniz. Çok güzel. Yengem buralı.
Evet.
Hangi köyden hanımı?
Sayılır. <laughs>
Karalarlı. Öyle hocam. Desene enişte eniştemiz. <laughs> Kolay gelsin, bereketli olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Hadi. Nasıldı?
Ünal
Sebze ne getirdin? Ne kadar sattın?
Bey, pazar artık eskisi gibi insanlarda pek alım gücü kalmamış. Ben bunu gördüm.
Evet. Eski heyecan yok diyorsun.
Genelde evet, genelde ihtiyaç domates ihtiyacı var. Domateslerimiz de daha olmadığı için şu anda biz üretici olarak pek bir şey elimize geçmiyor.
Evet.
Ama biber getirdik. Biber de öyle çok tüketilen bir şey olmadığı için az az gidiyor.
Az az gidiyor.
Geçmişte mesela ben 36-38 torba getirir bitirdim. Şimdi 5-6 torbayı bitiremiyorum.
Bitiremiyorum.
Aynen öyle.
Tüketim azaldı diyelim.
Aynen öyle. Tüketim azaldı. Bizim ürünlerimiz yine her zaman söylediğim gibi kaliteli ürünler. Ben çiftçilere sadece bunları uyarı yapayım. İnce kabuk, fide olarak çok kaliteli bir fide getirdim. Yani verdikleri paraya değer.
Evet.
Diğer tarafta gelecek haftalar inşallah salatalık gibi, fasulye, karpuz, domateslerin bahçede gelen müşterilere veriyorum.
Evet.
Bahçede oluyor sürekli.
Gelecek hafta onlar gelecek tezgaha.
Allah izin verirse inşallah haftaya onlar olacak.
Teşekkür ederim Mehmet abi.
Ünal Bey, ben teşekkür ettim.
Kolay gelsin Mehmet abi. Bereketli olsun.
Herkese saygı selamlar.
Biberin, Karanlık Dere'nin domatesi, biberi. Evet. Hayat abi bu hafta hiç yoktu sen. Neredeydin ya? Var mı?
Orada. Az kaldı bitti bizimki, geziyor.
Nasıl zepse nasıl bu sene Hayat abi? Mevsimse de millet mevsimden şikayetçi.
Biz de şikayetçi.
Ne, domateste mi sıkıntı var? Ne de sıkıntı var mı?
Domatesimiz iyi, fare yiyor. Fareye baş edemiyor.
Vay be.
He. Diğer ürünler de fena değil.
Hayat abi arkadaşlar üretici. Evet. Kolay gelsin. Evet sevgili abim bereketli olsun, kolay gelsin. Sağ ol abi. Bereketli olsun, kolay gelsin.
Teşekkür ederim başkanım.
Sebzenin fiyatları nasıl pazarda?
Uygun.
Uygun değil mi bugün?
Uygun.
Evet.
Vallahi uygun.
Değil mi?
Bedava. Vallahi.
<laughs> Evet abi.
He.
Evet abi. Güzel insan.
15 lira batacağım bedava.
Bedava değil mi abi?
Evet.
Alışverişini yaptın abi.
Yaptık evet. Aşağı yukarı.
Arkadaşlar abi ben çok sevdiğim bir esnafımız. Şefaatli sanayisinin gülü. Kolay gelsin. Bereketli olsun abi.
Teşekkür ederim. Hayırlı görevler.
Gel.
Nohut getirdim, salatalık getirdim,
Çok güzel. Evet.
elma çağlası getirdim ve erik getirdim.
Erik getirdim. Ne güzel.
Salatalığı bitirdik, domatesi bitirdik, nohudun bir kısmını sattık, Allah bereket versin.
Hah.
Erikten bir kısım sattık ama bizim halkımız bu Amasya elmasını, çağlasını yemeyi bilmiyor. Ben de geri götürüyorum onu, satmadık.
Doğru. Satır, o da satır abi. Beklesin belki abi.
Yok, satmadık abi.
Süleyman abi senin o kuru fasulye var. Ne zaman tezgahta yerini alacak?
Kuru fasulye Allah izin verirse 10-15 güne kadar çıkar.
Çıkar mı? Kolay gelsin abi. Arkadaşlar ben gittiğim yere Süleyman abi kuru fasulyeyi almanızı tavsiye ederim.
Allah razı olsun.
Bahçeyi gördüm. Tarlayı da gördüm. Gerçekten harika bir yetiştirici. Böyle insan, güzel insanlar her zaman bizim reklam.
Geldin, sefalar getirdin.
Metin abi pazara bekleriz her zaman Metin abi.
İnşallah, inşallah.
Geleceksin değil mi bundan sonra?
İnşallah geleceğim.
Bahçede ne var bundan sonra?
Bahçede ne yetişti var mı? Bak.
Tamamı çıktı. Sebzenin tamamı hazır.
Tamamı çıktı. Bundan sonra şefaatli o organik sebze yiyecek değil mi?
İnşallah, inşallah.
Değil mi Metin abi?
İnşallah.
Şahane yarısı. Bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor çalışmalar muhtarım?
Çok şükür iyi gidiyor.
Muhtarım güzel işler çıkardın. Gelir gelmez ayağın tozuyla.
Evet. Evet.
Var mı projede bir şeyler?
Tabii yapacağımız çok şey var daha.
Köyüne değil mi?
Tabii elbette.
İnşallah göçü de tersine çevireceksin. Var mı emekliden niyetli olan var mı köye dedi göçüp geldi?
Tabii birkaç arkadaş geldi, ev yaptı.
Oh ne güzel.
Gelmek isteyen, talep eden de var.
Arkadaşlar Mesut Şimşek Caferli Köyü muhtarı, gerçekten sevdiğimiz bir insan. Biz de pazarda yakaladık muhtarıma.
Teşekkür ederim.
Dedik ki muhtarım var herhalde projende bir hizmet listesi var dedik. O da dedi tamam var dedi.
Tabii. Tabii. Tabii.
Köyüne de yavaş yavaş da emekli olanlar yerleşiyor.
Aynen.
O yönde de iyi oldu değil mi?
Aynen. Tabii. Ya tabii tabii.
Size de farkındalık yaratıyor.
Gelsin dışarıdan vatandaşlarımız, köylülerimiz gelsinler yani.
Her konuda yardımcı olurum diyen değil mi gelenlere?
He, tabii elbette muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Evet Mesut Başkanım. Vallahi muhtarım.
Nerede bolluk orada bereket yani.
Bereket. Mezarı tamamen bitirdim, mezarın tablosunu.
Bitirdik evet. Bitirdik. Çok şükür.
Çok güzel, çok güzel.
Çok şükür elhamdülillah.
Evet, evet.
İnşallah tekrarlarını nasip eder Allah.
İnşallah. Kolay gelsin muhtarım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Köylü pazarı. Dur abi çekeyim sen dur orada çekeyim ben seni dur. Hah. Abi sen ayağa kalk ya. Pazara nasıl sebze fiyatları nasıl pazarda abi?
Sebze fiyatları normal ya.
Normal değil mi gayrı? Bugün normal değil mi?
Normal yani. Çünkü kendi yetişiyor halk.
Değil mi? Gayrı bölgenin.
Yani normal işte yani bak yerli.
Evet. Yerli salatalık, yerli kabak.
Tabii.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bu abi karpuzun kilosu kaç lira?
Karpuz 10 lira abi.
10 lira. Ama TS garantili değil mi? Sonra hani bak yakın köylüm Ercan abi karşılaştım.
Nedim Ercan.
Nedim Ercan abi. Nedim abi pazar fiyatları nasıl buldun pazarı?
Pazar normal yani. Biraz da pahalılık da var yani.
Evet. Farklı meyvelerden mi var, sebzelerden mi var ya?
Meyvelerde.
Meyvelerde var.
Evet.
Demek ki abi biz bu meyve ağacına dikmemiz lazım değil mi Nedim abi?
Aynen öyle.
Memleketimize değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Niye üretmeyelim ya? Bizim memleketimiz her şey çıkar ya.
Aynen öyle de yani biraz tembellik de var.
Ha Ercan abi canım, Nedim abi.
<laughs>
<laughs> Kolay gelsin, bereketli olsun abi.
Teşekkürler abi.
Bir dakika Murat abi. Kolay gelsin Murat abi, bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Gene taze taze tarladan sofraya patates soğanı getirmişsin.
Esas altın burada, altın.
<coughs> Abo Süleyman abi Murat abi diyor ki.
Esas altın burada.
Evet Murat abi.
Sabah vallahi çektiler, dediler bunu Ünal abiye gönderelim.
Evet.
Bu Çanakkale Biga'nın kavunu ama biz bunu sekiliye ektirdik.
Evet. Dondurma diyen değil mi? Küçük dondurma.
Dondurma olarak satıyor kardeşim.
Evet. Abi alacağım. Alırım dur abi.
Süper süper süper.
Kilosu kaç lira abi? Bal kavun diye.
Bal vereyim görüyor.
Görüyorsun değil mi abi?
Bal bal bal.
Evet.
Kilosu kaç kuruş?
20 lira abi kilosu.
20 lira. Sudan ucuz.
Bu Çanakkale Biga kavunu abi.
Evet değil mi? Çanakkale. Abi pazarı nasıl buldun abi cana gel?
Pazarda iyi.
İyi değil mi? Bu hafta iyi değil mi?
50'den aşağı yok. Nasıl iyi olacak?
Abi bereketli olsun. Nasıl fiyatlar nasıl?
Fiyatlar Kozaklı'ya göre çok ucuz. Biz Kozaklı'dan geliyoruz da Karahasanlı'dan.
Evet. Hah.
Şefaatli'yi tercih ettik. Şefaatli'de sebzelerimiz, meyvelerimiz ucuz.
Kozaklı abi, ben Kozaklı da çekeyim.
Allah razı olsun.
Kozaklı biraz neden bunu devam, bunu niye, neden yapıyor bunu ya Kozaklı?
Artık Kozaklı'nın esnafından mı kaynaklanıyor? Neden olduğu belirsiz. Evet.
Yöneticilere söyleyelim abi ya biz. Şefaattin arasında oynuyor değil mi bayağı?
O çok oynuyor, çok. Fasulyeyi 100 liraya veriyorlardı geçen hafta. Burada bak 40 lira, 50 lira fasulye.
Evet.
Arada dağlar kadar fark var. Mecburen cebimizi düşünüp evet 40 kilometrede olsa buraya geliyor.
Buraya geliyor. Maaş. Doğru abi, kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Bu Çankırı'nın kavunu.
Çankırı'nın kavunu.
Çok süper bir kavun. 10 dilimden üstün bir kavun.
Lezzetli. Abi pazar nasıl? Pazar nasıl? Fiyatlar nasıl?
Pazarın pek tadı yok.
Ankara'dan pahalı mı diye?
Ankara'dan pahalı. Hakikaten de pahalı. Bizim bu inan yerimiz çıktı daha pahalı.
Evet abi. Daha pahalı diyor değil mi abi?
Yani yeri de fasulye 70 lira olur mu? 70 lira diyorlar ya.
Evet. Burası Perşembe Pazarı arkadaşlar.
Değil mi?
Evet. Kolay gelsin abi. Abi karpuz da güzelmiş ya.
Karpuzum da güzel. Karpuzum da güzel, yemin olsun 10 numara. Baba hoş geldin. Baba hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyisin.
Kavunun kilosu ne kadar?
Çok şükür. Kavun 15 lira anam.
Yasin abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun, hayırlı işler, hayırlı çekimler olsun.
Hayır, pazara geldim bugün.
Pazara geldim, evet.
Bereketli olsun Yasin abi.
Sağ ol. İşin rast gelsin.
Afiyet olsun sen de.
Bir bak.
Verdik aynısını. Bu da ekmek, hayır bir şey de ekmek.
Kendini düşünüyor. Artık çiftçiyi düşünen yok.
Yok abi ya, sen çiftçiye verecekler ya.
Vallahi çiftçiyi düşünen yok. Artık kendini.
Yakın bir zamanda hesabımıza geçecek mahsus gübre desteği ya.
Amin abi.
Verdik aynısını. Bu da ekmek, hayır bir şey de ekmek.
Kendini düşünüyor. Artık çiftçiyi düşünen yok.
Yok abi ya, sen çiftçiye verecekler ya.
Vallahi çiftçiyi düşünen yok. Artık kendini.
Yakın bir zamanda hesabımıza geçecek mahsus gübre desteği ya.
Amin abi.
Fransa'da. Abi pazarı nasıl buldun? Fransa'ya bakarak, Fransa'nın bir pazarına bakarak. Fiyat olarak.
Çok pahalı.
Nasıl abla?
Pahalı.
Oraya bakarak pahalı.
Orayı bilmiyorum da vallahi Ankara'ya göre bile pahalı bura.
Ankara'ya göre pahalı.
He, pahalı, pahalı.
Fazla farkı yok ya. Şey olarak da fazla bir farkı yok yani.
Fiyat. Nasıl?
Limon altı 70 lira yani.
Ya.
İyi fiyatlar normal yani.
İyi değil mi pazar?
Ne olacak yani?
Tamam abi, canım onu bekliyor sizden.
He. İşte eniştemi çek ya.
Enişten her zaman.